Merhabalar, yine ben. Böyle üst üste videoları atınca hani sanki bunu zordan yapıyormuşum veya zorla yapıyormuşum gibi düşünülebilir. Fakat bunu gerçekten kendi isteğimle, zevkle yapıyorum. Yani yanlış anlaşılmasın diye bu açıklamayı yaptım. Bugün bahsetmek istediğim konu değer vazgeçilemezdir ve reddedilemezdir. Zaten buna kitapta da bolca yer verdim. Sonlarına doğru. Değer reddedilemez, vazgeçilemez, ötekileştirilemez vesaire vesaire. Hani bunca ölüm ve nonduality konusundan sonra böyle bir video çekmek istedim açıkçası. Hani hazları konuştuk, non-duality'yi konuştuk, ölümü konuştuk, geçiciliği ve gerçekliği konuştuk. Biraz daha gerçekçi ve anlaşılabilir konular üzerinde de durmak istedim. Uzun süredir bu konuyu da konuşmayı planlıyordum. Zaten birkaç kere konuştuk. Kitapta da yer verdik ama bugün bir tık daha sözlü olarak detaylandırırsak daha güzel olur diye düşünüyorum. Öncelikle değer nedir? Bunun üstünde durmamız lazım. Değer kişiden kişiye de değişebilir. Şartlardan şartlara göre de değişebilir. Birçok faktöre bağlı bir değişkendir aslında değer. Fakat şöyle bir şey var. Değer evrenseldir ve reddedilemezdir. Ne demek istiyorum? Bunun temellerinden bahsedelim. Temelleri en eski çağlara kadar dayanmaktadır. En ilkel çağlara kadar dayanmaktadır. Örneğin bir, ne diyelim, bir savanada bir kabile hayatı yaşıyorsunuz diyelim. Bir ormanda olabilir, bir savanada olabilir, bir köyde olabilir. Hani en ilk zamanları düşünelim. Normal doğada tavşan avlamakla mamut avlamak arasında veya ne bileyim fil avlamak arasında fark vardır, öyle değil mi? Fil avlayan biri kabile üyesine ve tavşan avlayan bir kabile üyesine farklı davranırsınız. Bir ne diyelim, kedi köpek avlayan biri yerine genelde ödülü daha büyük olan fil, işte ne bileyim su aygırı, sallıyorum tamamen şu an, zürafa, aslan, kaplan avlayan birisine daha fazla saygı duyardınız o dönemde. Çünkü ödülü büyüktür. Canını çok fazla riske atmıştır. Büyük risk büyük kazanç diye düşünmüştür. Ve öyle de olmuştur gerçekten de. Her zaman böyle midir? Her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Fakat bu çoğu zaman böyledir. Büyük risk büyük kazanç getirir.
O zamanları düşünürseniz olabilecek şey nedir? Zor şartlarda yaşıyorsunuz. Henüz daha yeni yeni keskin aletler üretiyorsunuz. Kabile hayatı yaşıyorsunuz. Hastalıklar var. Soğuk var, vahşi hayvan var. Açlık var, susuzluk var. Yani şartlar çok zor gerçekten de. Ve siz böyle bir şartlarda büyük bir kabileye kocaman bir fil getiriyorsunuz. Fil eti. Yani belki haftalarca size yetecek. Ve bir taraftan da görüyorsunuz ki tavşan avlamış veya atıyorum kedi köpek avlamış. Ne bileyim kertenkele avlamış. Onu getiriyor ve onu yiyorsunuz. Sonuçta yiyebiliyorsunuz, evet. Fakat hangisine daha fazla saygı duyarsınız? Hanginiz hangisine karşı bir ava gittiğinizde yanınızda almak isterdiniz? Hangi kişiyi? Tabii ki de daha fazla risk alanı ve başarıyla döneni almak isterdiniz. Bu yadsınamaz bir gerçek. Peki bunu modern dünyaya nasıl uyarlayabiliriz? Şimdi oradaki bahsetmiş olduğumuz fil, su aygırı, zürafa neyi temsil eder? Varlığı temsil eder. Varlığı ve sağlayıcılığı. Provider. Yani sağlayıcılık, evet. Tam manasıyla. Sağlayıcı, besleyici, tetikleyici. Tetikleyici tam olmaz ama hani tam olarak bu anlamlara gelmektedir. Peki modern dünyada sağlayıcılık nedir? Hani hep söylüyorlar değil mi? İşte kadınlar yok parana bakıyor, işine bakıyor, arabana bakıyor, evine bakıyor. Çünkü bakacak. Çünkü bu temelden gelen bir şey. Bu içgüdüsel bir şey. Bir tek kadın bakmıyor ki, erkek de bakıyor. Senin neyin var diyor. Bilmem ne diyor. Nerede okuyorsun diyor. Ne iş yapıyorsun diyor. Ev senin mi diyor. Araban ne diyor. Sana ona göre bir değer biçiyor, anladın mı? Ona göre muamele görüyorsun. Bu son derece doğal ve anlaşılabilir bir şeydir. Çünkü bizler hayatımızı dışarıdaki insanların durumuna göre belirleriz. Yani kendimizi kıyaslayarak kendi durumumuzu öğreniriz. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Hani herkes küfür ediyor, işte buna kötü gözle bakıyor. Birisini kıyaslamakla kendine şartlarının düşük olmasını, herkesin sanki tüm kadınların ve tüm erkeklerin varlıklı olması gerekiyor gibi düşünülüyor ve olmayanlar işte buna ikinci bir göz muamelesi yapınca sinirleniyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bunlar dünyadan daha doğal bir şey olamaz. Bunlar içgüdüdür. Bunlar yadsınamaz. Bunlar kabul edilmeli. Tam aksine. Peki ne yapılmalı? Çok basit. Ödeyeceğiniz bedeli seçersiniz. Ne demiştik hani? Bir önceki podcast'te ölüm hakkında konuştuk ve bu ölümün olduğu yerde yatırım olmaz demiştik. Kazanç olmaz dedik. Bu bir bakış açısıdır ve Temeline bakarsanız ölümün olduğu yerde kazanç zaten olmayacaktır. Fakat berabere gelebilirsiniz. Peki bu nasıl olacak? Bu apayrı bir videonun konusu. Sadece şu anlık değer konusundan gideceğimiz için bu kısmı atlıyorum. Peki ödeyeceğiniz bedeli burada seçerek ne yaparsınız? İstediğiniz hayatı seçersiniz. Ona göre bedeller ödersiniz. Örneğin iyi bir okulda eğitim almak istiyorsanız, iyi bir yerde çalışmak istiyorsanız veya kendi işiniz olsun istiyorsanız ona göre riskler almalısınız. Veya ona göre zaman harcamalısınız. Ki zaman en büyüğüdür. Belli bir müddet bununla vakit geçirdikten sonra meyvelerini toplarsınız. Her zaman mı? Birçok zaman değil. Birçok zaman meyve bile görmezsiniz. Peki ne yapmanız lazım? Doğru tohumu bulup doğru tohumu ekmek ve doğru şartlarda beslemek lazım. Siz ne istiyorsunuz? Nasıl bir hayat istiyorsunuz? Herkesinki değişkenlik gösterebilir. Hatta size şöyle kendi hayatımdan bir örnek vereyim. Oldukça sportif bir vücuda sahiptim. Genelde klasik, hani takım elbise veya spor klasik diye tabir edilen şekilde giyinirdim. Bu benim fiziki özelliğimden kaynaklı ve gerçekten de seviyorum aslında öyle giyinmeyi. Her zaman değil tabii ki de, yeri geliyor sporda giyiniyorum. Ve kimi kadın, mesela kadınlara örnek vereceğim. Kimi kadın men in suit, yani takım elbiseli giyinen, klasik giyinen erkeklere bayılır ve onları daha çekici, daha değerli bulur. Ama kimi kesim ise onları tam bir sıkıcı, bunaltıcı, hayattan zevk alamayan kesim olarak görür. Kimi kısım motorculara bayılır, işte deri ceket tarzı giyinenlere bayılır, dövmeli, piercingli, işte uyuşturucu kullanan tayfaya bayılır ve ona göre değerlidir o kişiler. Bu son derece anlaşılabilir. Ve iki kişiyi, zıt olan iki kişiyi yan yana getirdiğinizde, yani men in suit takılan biriyle işte bu motorcu tayfaya bayılan, saygı duyan kişiyi bir araya getirdiğinizde diğer ona saygı duymayacaktır. Ama o diğeri de ona saygı duymayacaktır. Yani saygı duyacaktır bu arada. Kastettiğim şeyi siz anladınız. Hani aynı değer yargılarına sahip olmayacaktır. O yüzden kendi alanında değerli olduğunuz sürece ona göre çevrenizde de kişilerden saygı duyacaksınızdır. Peki saygıdan neyi kastediyorum? Saygıdan sadece bu kibarlığı vesaire anlamayın. Değeri kastediyorum. Göreceğiniz muameleyi kastediyorum. Neredeyse hiçbir zaman ikinci plan olmazsınız. Yani konuşmalarda olsun, hayatınızın hiçbir evresinde. Birisini bir yere çağırdığınızda, birisine bir şey istediğinizde birisinden veya birisi sizden bir şey isteyecek olursa, size yanlış yapacak olmaya kalkarsa, Sizinle konuşmaya kalktığında bile bambaşka diyaloglar yaşayacaksınızdır. Bambaşka etkileşimler yaşayacaksınızdır. Fakat bu evrenseldir. Tekrar ediyorum. Farz misal hani örnek verelim yine. Bir yurt dışında çalışan, evini, ne bileyim arabasını kendi şartlarına göre oluşturmuş. Kendi şartlarına göre en iyi. Ya kendi hayatımdan örnek vereyim yine. Ama bu sefer kendi hayatımdan örnek vermeyeceğim. Tanıdığımdan örnek vereyim. Bu tanıdığım gerçekten çok varlıklı biriydi. Hani nasıl söyleyebilirim ki? Yani varlıklı yani. Maddi durumu en ufak bir kaygısı yok. Kendisi nereye giderse gitsin giyimiyle, kuşamıyla, eviyle, arabasıyla sürekli göz odağı olurdu. Ve bu evrensel dediğim gibi her kişi için geçerli. Yani toplumun neresine giderse gitsin, ister şehir değiştirsin, ister ülke değiştirsin, isterse işte kafeye, bara veya atıyorum daha relax, soft yerlere gitsin. Bu her zaman geçerliydi. Çünkü reddedilemezdi. Zıtlıklar olsa dahi, hani motorcu tayfa ve men in suit'i kastediyorum. Zıtlıklar olsa bile iki taraf birbirine saygı duyardı çünkü zirvededir. Yani zirvededir bu kişiler. Örneğin bir alan belirlersin. Bu bir ne bileyim fizik mühendisliği olabilir, mühendislik olabilir, doktorluk olabilir, sporcusu olabilirsin veya ne bileyim politikacı olabilirsin. Buna göre kendine bir alan belirledikten sonra burada varını yoğunu, zamanın bunun en büyük parçasıdır. Verdikten sonra bir şeylerin olmama ihtimali, istediğin hayata ulaşamama ihtimali olamaz. Ama buna değer mi? İnsanları görüyorum. Çevremde de vardı böyleleri. İşi, gücü sadece para, para ve para olmuş kişilerde. Mutluluk veriyor mu? Evet, saygı duydurtuyor. Belli bir yere kadar. Her şey mi? Kesinlikle hayır. Çünkü ne demiştim? Ölümün olduğu yerde kazanç olamaz. Bu kişiler varını yoğunu sadece para kazanmaya adamış. Kimisi para kazanmaktan sadece mutluluk duyuyor. Buna lafım yok. Ama kimisi korkudan para kazanıyor. Ne demek istiyorum? Paranın bitecek korkusuyla, azalacak korkusuyla parayı katlamaya çalışıp 7/24 bunun hakkında düşünüp işte ne bileyim Gözünü asla bilgisayardan kaldırmayan, telefonundan kaldıramayan, en ufak boş anında, boş kaldığında kendisini rahatsız hisseden ve kaybettiğini düşünen kişilerle beraber oldum. Bu kişilerle ben zaten mutlu olabilen biri değilim. Direkt <laughs> hani aram bozuluyor genelde. Tabii ki de bu yaptıklarından dolayı değil, başka nedenler devreye giriyor. Çünkü böyle olacak. Uyuşmadığınız kişilerle er ya da geç yollarınız ayrılır, ayrılmak zorunda kalır. Ya siz değişmişsinizdir ya onlar değişmiştir ya da zaten uyuşmuyorsunuzdur. O yüzden bitmiştir. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok aslında ama dediğim gibi hayatta hiçbir şey mal varlığı değildir. Fakat değer genelde mal varlığınızla ölçülür. Fakat bu da değişkenlik gösterir. Bir edebiyat, felsefe, tarih ile ilgilenen bir kadın ya da erkek kendi karşı cinsinde veya hem cinsinde de olabilir. Fakat hani anlaşılabilsin diye karşı cins diyorum daha rahat. Kendisinin dışında birisiyle aynı şekilde karşılaştığında ve o alanda yükseldiğinde onun için reddedilemez olacaktır. Örneğin bir tarih hakkında inanılmaz işleriniz vardır. Yayınlarınız vardır, makaleleriniz böyle inanılmaz işler yapmışsınızdır. Ama mal varlığınız yoktur diyelim. Hani farazi konuşuyorum. Bir kesime aşırı değerli, aşırı güzel gelirken bir kesim ise sadece boş işlerle takılan birkaç atom parçasından ibaret olursunuz. Bu böyledir. Ama şu gerçektir ki bizler genelde sahip olduklarımız ile kişilere değerli ve vazgeçilemez sıfatı büyüklüyoruz. Güzellik bunun en büyük parçalarından biridir. Güzellik değerdir. Güzel olan kadın ve erkekler doğuştan değerlidir. Doğuştan saygı görürler. Doğuştan birinci plandadır. İkinci plana atılmazlar. Her zaman mı? Tabii ki de her zaman değil. Fakat bu böyledir. Güzellik, estetiklik, mal varlığı reddedilemez gerçeklerdir. Zaten hani genelde bu fakir edebiyatı diye adlandırdığımız erkekler veya melankolik, pesimist, nihilist erkeklerin yaptığı en büyük şey veya bu pick-up artistlerin de bir zaman sonra uğradığı yer. İşte yok abi, ben birazcık para yapacağım. Kendi işime odaklanacağım. Kadınlardan artık bilmem ne yaptım, sıkıldım. Onlar çıkarcı mıkarcı deyip birazcık gidip para yapacağım. Arabamı alacağım. Tek başıma yaşayacağım. Bilmem ne ayaklarına giren kesim var. Biliyorum. <laughs> Fakir edebiyatından başka bir şey değildir.
Çünkü biz, yani neyse, çünkü kısmına girersem daha video çok uzar. Bu kesimi anlayabilirsiniz. Neden bunu istiyorlar? Çünkü değer, en büyük değer kaynağı bunlardır. Sahip olduğun güzellik ve sahip olduğun şeyler, yani metalar, maddiyatlar, mal varlıkları, araba, ev bunun en büyük göstergesidir. Veya vücudunuz, yapmış olduğunuz spor, kendinize bakmanız, yani güzelliği kastediyorum aslında yine. Gezdiğiniz ülkeler, konuştuğunuz diller, yani yetenekleriniz, bunun dışında entelektüel bilginiz, bunların hepsi değeri oluşturur. Fakat en büyük değer tabii ki de sahip olduğunuz güzellik ve eşyalardan gelmektedir. Eşyalar arasında da tabii ki de ev ve araba, yani yaşadığınız yer ve altınızdaki atınız diyebilirim. Hani eski dönemlerle konuşmak gerekirse. Atınız artık araba olmuş. En hızlı at, en güzel at sizin olursa bu bir değerdir. Çünkü zora ulaşmışsınızdır. Ve şuna bakarsanız değer azdır. Herkes alamaz. Az olan şey değerlidir. Para piyasasında da bu böyledir. Yani ekonomi bunun üstüne döner. Eğer değerli olan şey herkese ulaşırsa değeri kalmaz. Yani buna da zaten enflasyon da diyebilirsiniz. Hiperenflasyon da diyebilirsiniz. <laughs> Herkes güzel olsa, herkes yakışıklı olsa, herkes zengin olsa, herkes ev arabası süper şahane olsa dünyanın bir anlamı kalır mı? Hayatı renkli yapan şey kimilerinin sağlıklı doğması, kiminin sağlıksız doğması, kiminin kötülük yapması, kiminin iyilik yapması, kiminin çok kötü şartlarda doğmuş olması maddi olarak, kiminin çok iyi şartlarda doğmuş olması, kiminin çok kötü aileye sahip olması, kiminin çok iyi aileye sahip olması vesaire. Bunların hepsi dünyanın renklerini oluşturmakta. Ne istediğini bildikten sonra sadece gidip değere ulaşmak kalır. Değerli olmayı istiyor musun? İstiyorsan neden istiyorsun? Dediğim gibi karşı tarafı, yani ölümden sonrasını netleştirmeden çıkılan yol bence bana kalırsa bir gün patlayacaktır, mutluluk vermeyecektir. Bence önce insan karşı taraftan hakkında ne düşündüğünü en azından bir nebze de olsa artık tamamladıktan sonra hayattan ne istediğini daha net anlayabilir. Ondan kaynaklı olarak bence kişilerin yapması gereken ilk şey, diğer dünya hakkında ne düşünüyorsun? Orayı bir tamamla. Ondan sonra bu dünya hakkında yapacağın çalışmalara yön ver. Çünkü rotan belli değilse, neyi neden yaptığını bilmiyorsan Bunun farkında değilsen ne mutlu sana. Hani bir şekilde gidersin hani fazla düşünmeden. Fazla düşünerek de hiçbir şey yapmıyorsan bu da zararlıdır. Fakat ikisini aynı anda yapıyorsan, hem bazı şeylerin farkındaysan hem de bazı şeylerde eyleme geçiyorsan, farkındalıkla yaptığın şeylerin hazzını ultra seviyede alacaksın. Nereden biliyorum? Birinci kaynaktan konuşuyorum. Çok uzun süre bunun içindeyim. Zaten hayat buna deniyormuş. Ben bunu bir süre sonra, uzun vakit geçirdikten sonra anladım. <laughs> Yani karşımda o top oynayan çocuğu izliyorum yani şu an. Sanırım annesiyle veya anneannesiyle beraber. Tam bilmiyorum da. Hani ufacık bir çocuk belki hayatında bambaşka olaylar yaşayacak. Maddi kayıplar, maddi kazançlar, ne bileyim güzel maceralar vesaire. Ama daha yolun çok başında. Hani bana göre başında. Belki de bilemeyiz, yolun sonundadır. Ama zaten dünyayı renkli, heyecanlı, çekilebilir, enteresan kılan tarafı da bu. Bir buradan bakmak var. Bir de tam tersi yönünde de bakabilirsiniz. Daha fazla konuyu uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.